Evet, hemen ikinci konuğum Sayın Tekin Sarsu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun size.
Efendim önce sizi bir tanıyalım.
Tabii. Ben Tekin Sarsu, Adana'da yaşıyorum. Sene 70'ten bu yana Adana'ya göçtük Mardin'den.
Evet, memleket Mardin.
Evet, memleket Mardin.
O zaman buradan hemen Mardinlere saygılar, sevgiler iletelim hemen.
Evet, evet, bütün Mardinlere.
Sizden de güzel bir eser alalım.
Tabii hocam.
Ben size hemen mikrofonu ileteyim. Onu bir çıkaralım bir zahmet.
Tabii hocam, tabii.
Sevgili Tekin'den güzel bir eser alalım şöyle. Ölmedin ki kardeş. Buyurun.
Ecel aldı seni ellerimizden, giden gelmiyor ki geriye kardeş. Karalar bağladım bu can evimden, gelip halimizi bir gör be kardeş. Gelip halimizi bir gör be kardeş. Ömrümün yettiği o yere kadar, aldığım nefeste sen varsın kardeş. Unutmak mümkün mü o anıları? Maziye dalıp da ağlarım kardeş. Ömrümün yettiği o yere kadar, aldığım nefeste sen varsın kardeş. Unutmak mümkün mü o anıları? Maziye dalıp da ağlarım kardeş.
Kaderin önüne hiç çıkılmıyor. Ağlasam sızlasam gelen olmuyor. Kanayan yaramı hekim görmüyor. Senin gibi kimse kıymet bilmiyor. Hayalin gözümden gitmiyor kardeş. Ömrümün yettiği o yere kadar, aldığım nefeste sen varsın kardeş. Unutmak mümkün mü o anıları? Maziye dalıp da ağlarım kardeş. Ömrümün yettiği o yere kadar, aldığım nefeste sen varsın kardeş. Unutmak mümkün mü o anıları? Maziye dalıp da ağlarım kardeş. Ömrümün yettiği, ömrümün yettiği o yere kadar, aldığım nefeste sen varsın kardeş. Unutmak mümkün mü? Unutmak mümkün mü o anıları? Maziye dalıp da ağlarım kardeş. Maziye dalıp da ağlarım kardeş. Ağlarım kardeş.
Teşekkür ediyoruz. Yüreğinize sağlık. Ağzına sağlık.
Okumuş olduğum eser de Fırat Demirtaş'a aittir, söz ve müziği. Buradan ona ve ailesine de sevgilerimi yolluyorum hocam.
Evet.